Bunu çok beğendim. Hmm, çok güzel. Ellerinize sağlık. Evet, çok ayrı ayrı güzel güzel yapmışlar. Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Çok beğendim. Çok güzel. Çok güzel. Telefonda gördüğüm gibi hiçbir şeyi yok.
Güle güle kullan.
Her şey güzel. Her şey güzel yapılmış.
Torun kız mı erkek mi abla?
Şu anda ben bunu gelin bohçası olarak alıyorum.
Hmm.
Evet, gelin bohçası olarak alıyorum bunu.
Bohçayı da yapacağız yani şimdi.
Evet, bohçayla hazırlıyorum gelinime. Ee, beğendiğim için. İnşallah Allah herkese nasip eder.
Amin inşallah.
<laughs> İnşallah.
Güle güle kullan.
Sağ olasınız. Teşekkür ederim. Bu kadar.
Hı, katla onu da.
<laughs> Tamam.
Koy paketine. Güle güle kullan.